Manisa'da bir adam evinin arka bahçesinde bulunan yavru kedileri fırça sapı ile vurarak vahşice öldürdü. Yaşanan vahşeti cep telefonları ile kayıt altına alan vatandaşlar durumu polise bildirdi. Görüntüleri izleyen polis ekipleri eve gelip yavru kedileri vahşice öldüren şüpheliyi gözaltına aldı. Gözaltına alınan adamın emniyetteki işlemlerinin ardından adliyeye sevk edileceği öğrenildi.
Üstünü çek.
Size.
Bir dinle.
Size Neyi dinle?
Bir dinle.
Bunu mu dinle?
Bak dinle.
Bunun ne günahı var?
Ya bak bir dinle kardeşim, bir dinle ya.
Bunun sana ne zararı var?
Abi bu. Dinler misin ya? Zararını anlatacağım ben sana.
Bunda sana ne zararı var?
Bak anlatacağım bir de.
Yavrum bunun ne zararı var sana?
Ya anlatacağım, bir dinleme.
Bak.
Abla bak.
Hayvanın boynu, kafatası, kafatası komple kırık.
Bak bak bak. Boynu değil ya ablam, bak bak. Ya şurayı tamam. Şurayı kafatası kırık ya kafatası.
Biliyorum biliyorum abi bak. Aha elim içine giriyor ya bunun da. Elim içine giriyor bakın. Kafatasları kırılmış. Bakın. Bakın. Vahşeti izleyin bakın. Bakın.